二人映れば Stay with me 真夜中のドアを叩き。
Evet, yepyeni bir Let's Build a Zoo videosuyla daha karşınızdayım efendim. Nasılsınız? İyi misiniz? Haliniz, keyfiniz nasıl? Umarım iyisinizdir. Video hoşunuza giderse like atıp abone olursanız çok sevinirim. Ee, en son çok üzücü bir şekilde Paşa, e, kazımız Paşa vefat etmişti. Maalesef yapabileceğimiz bir şey yok. Ee, o yüzden biraz hüzünlüydük ve e, ayarlamalara gidiyorduk bir takım. Mesela şu e, nasıl diyeyim, idari birimlerin tamamını e, yine kazın boyayla tavus kuşuna dönüştürüp satmayı öneriyor bize arkadaşımız sağ olsun. Kredi öneriyorlar, istemiyoruz. Hala öneriyorlar, hala istemiyoruz. Yapacak bir şey yok. Şöyle burayı tamamen şu tarafa taşıyacağım. Şöyle yapacağım ama buraları birim birim ayıracağım. Arkadaşlar buraya niye geliyor? Şey tamam, bu bizim şey personelimiz, kendi personellerimiz. Acaba biz bir personel daha alıyorduk sanırım. Aldık mı yoksa? Aldık. Evet, iki tane aldık. Tamam. Doğru. Ee, şurada kiosku kurmuştuk en son. Info kioskumuz burada. Bilgi kiosku. Şimdi şurayı bir ayarlamak gerekiyor. Şöyle şunları biraz aralıklı yapacağım. Şu rüzgar türbinlerini biraz buraya alacağım. Kısmi şekilde şöyle ayarlayalım. Aralıklı aralıklı. Daha güzel bir görüntü oluşturur en azından. Hem de bunları da aradan kaldırmış oluruz en nihayetinde. Tamam, mükemmel. Burayı daha sonra bakacağım. Ee, şöyle hayvanlarımızın ne sıkıntısı var? Su diyor. Tabii nüfus çok fazla olunca evet, su kapasitesi yetmiyor. Bir tane daha su ekleyebiliriz buraya. Gayet de yeterli olur. Ama buraya bir e, şey su pompası gerekiyor. Değil mi? Şöyle bakayım. Ee, evet, tam şu, tam koyduğum nokta yetişmiyor. Harika bir şekilde yerleştirdim. Gerçekten mükemmel bir ayarlama oluştu. Buraya da su yetmiyor. Hmm, burası da küçük geliyor zaten artık. Şöyle yapayım. Ee, şu Şu şeyden o bayağı kalabalık burası. üç, altı, sekiz, on bir tane, on tane var. Şu ee, ne derler buna? Şu şey ee, <laughs> türden dört tane var. O yüzden seni ve Jackson'ı gönderiyorum. Özür dilerim ama maalesef biraz fazla yer kaplıyorsunuz açıkçası. Aa, vefat etmiş. Çok üzücü. Hayvanlarımız birer birer maalesef vefat ediyorlar. Yapacağımız bir şey yok. Şu an için en azından. Hmm, ne yapsak ne yapsak. Burayı biraz daha düzenlemeye devam edelim. O zaman şöyle buraya bir pretzel dükkanı koyacağım. Ee, şuraya da biraz yeme içme birimi ve buraya hayvan hiç yerleştirmeyeceğim için yeme içme birimi böyle koyacağım. Hatta şöyle yapalım. Tamam, aklıma gelmişken. Hazır. Şöyle sıraya çekelim. Hatta şöyle yapayım.
Burada bir görev bitirilmiş. elli kola sat diye. Herhalde ee, kola şeyinin sahibi bu. Şuraya yeme içme birimi ve hani oturma birimleri falan, ihtiyaç birimlerini buraya koyacağım temel. Sen niye kızgınsın pardon? Ee, eğlenceli fakat mükemmel değil. Evde oturmaktan iyidir. E tamam da niye sinirlisin? Hayırdır? Ee, daha iyi hayvanat bahçesi gördüm ama bu da okey diyor. E tamam, daha ne yani bu olay çıkarmanın sebebi ne? Hiç algılayamıyorum yani bu kadar olaylı konuşmanızın mantığı ne? Neyse ben şuraya ayarlamaya başlayayım. Bir pizza dükkanı. Hmm, şöyle evet. Bir ee, sosisli dükkanı. Bir şöyle içecek bölümü. Bir tane de pretzel koyacağım. Tamam, şurası güzel oldu. Zeminini ayarlayalım hemen buranın. Şöyle bir sert zemin gelsin buraya. Şöyle devam etsin. Ee, daha fazla dekorasyon oluştur diyor. Yeterince çekici olmadığı için hayvanat bahçem bazı ziyaretçiler gidiyor diyor. Dekorasyonunu arttır. Tamam. Yaparız aynen. He he. Şu an beni çok uğraştırıyorsun. Bu arada rek miyiz? Şöyle kontrol edeyim. Rekiz. Evet güzel. Ee, şöyle pizza koyduk. Ee, şey koyalım. Pamuk şeker. Hediye standı koyayım bir tane. Hmm, şurası güzel durmuyor açıkçası ya böyle yapınca. O zaman şöyle yapalım. Şunu bir tane araya koyacağım. Şöyle ağaç koyayım buraya iki tane. Küçük ağaç koyalım. Daha tatlı olsun en azından. Şöyle genişleteyim. Olmadı ilerleyen bölümlerde burayı biraz daha düzenleyebiliriz açıkçası. Şöyle neredeydi? Shop. Şöyle kola ve e, atıştırmalık şeyleri koyalım buraya. Tamam. Şunun arkasına da lavabo koyacağız böyle. Tuvaletleri koyalım. Lavaboları ve tuvaletleri. Şöyle iki tane yeterli gibi geliyor bana. Ama bunları buraya koyduğum zaman oturma birimini de buraya ayarlamış mı olacağız? Hayır, şuranın tamamını oturma birimi olarak ayarlayabilirim şu şekilde. Gayet de mantıklı olur. Tamam, şöyle hemen ayarlayayım. iki bin iki yüz para harcadık ama daha fazla getirisi olacağını düşünüyorum bize. Şöyle ayarlayalım burayı. Şurayı yeşil yapalım tamamen. Yeşil alanımız daha fazla olsun. Görüntü güzelliği açısından daha tatmin edici olsun en nihayetinde. Şimdi şu köşeye bir çöp kutusu. Ee, şuraya bir kutusu. Şuraya bir çöp kutusu ve şuraya bir çöp kutusu koyacağım. Şu aksı biraz daha arttıracağım. Genişleteceğim daha doğrusu. Şöyle şu tuvalet alanı biraz daha genişlesin ve şurası da yeşil olsun ayrıca. Burası da yeşil olacak. Şöyle yapalım. Ee, burada belki şöyle bir ağaçtan bir bariyer yapabilirim. Yeşil bariyer. Şöyle hem görüntü ve kokuyu önlemesi adına. Şuraya birkaç tane belki dekorasyon bölümü falan koyabiliriz. Mesela şu mini çeşme çok saçma ve kötü duruyor bence ama şuraya ışık koyalım biraz. Şöyle şundan koyacağım buraya bir tane. Ee, bir tane şuraya koyalım. Şuranın girişine şöyle biraz daha tanımlasın en azından orayı. Onun da ayarını yapacağım. Ee, Şöyle yolu da böyle ayarlayınca bence gayet tatlı oldu. Ama şurası kötü göründü şu an gözüme. Niye bilmiyorum. Ayarlayamadım herhalde. Burayı ayarladık. Şöyle yapacağım. Böyle bir giriş. Şurası tamamen sert zemin. Tamam, bence okey. Ee, şu kioskun da etrafını bir tur dönelim. Tamam, okey. Biraz çok kötü oldu ama düzenleyeceğim ilerleyen zamanlarda. Şu an için bir sorun teşkil etmiyor. Zaten ayarlanacak onlar. Ve hafta bitti. Peki. Aa, çok güzel. <laughs> Ee, sanırım fazla para harcadığım için kredi çektim. İstemeden de olsa evet. Ee, <laughs> bunu ödeyene kadar mecburen, e, mecbur bir şekilde e, para kazanamayacağız herhalde. Yo, kazanıyoruz. Ha, çekebileceğim krediden mi bahsediyoruz acaba? Anlayamadım. Peki şurada bir hibrit daha üretiyoruz. Üretsin şurası. Ee, şöyle biz şuraya da aslında koymak istiyorum ama hayvanları nasıl yapacağımı bilmiyorum şu anda. Bir anda fazla hızlı ilerledik gibi hissediyorum ama güzel. Şöyle bir ısı haritalarından çöp kutusuna bakacağım. Şurası yoğunluğu fe- fena değil, hatta fazla bile. Burada az var ama şurası zaten bizim için önemli olan kısım. Dekorasyon şurası kötü, yani ortalamanın altında. Şurası ortalama, şurası çok kötü. Buraya dekorasyon gerekiyor. O zaman şöyle yapalım. Hemen dekorasyon. Şöyle birkaç tane mesela e, eklenti yapalım. Hemen şöyle bir ağaç ekeyim. Şuraya birkaç tane ağaç koyayım. Mesela şu an kaç oldu? Dekorasyon açısından. Neredeydi ya? Heh, şurada. yüzde otuz yedi, az önce yüzde otuz falandı sanırım. Yani daha iyi oldu. Ama şurası daha yoğun bir hayvan sirkülasyonuna sahip olduğu için tabii doğal olarak e, dekorasyonu daha düşük olacak. Buranın dekorasyonu daha yüksek olmasını bekliyoruz biz şu anda. E, info kiosk'un yanına bir şey daha yapabiliriz aslında. E, ama nereden yapıyorduk? Heh, şurada. Şöyle bir alan. Mesela nerede? E, şöyle burayı bir meydan gibi yapayım yine. Kiosk'un yanına ek bir meydan. Şöyle ana bir aksı oluşsun. Şurayı ben beğenmedim ama ya. İki tane saçma tanımsız şey oldu gibi hissediyorum. Bir günde bir e, otomattan elli tane şey kazan diyor da aman kim uğraşacak onunla, yapılır elbet. Ee, şöyle şöyle şimdi şurayı yeşil yapalım biz bir en başta. Ölü hayvanlarımız var yine üzücü bir şekilde. Ama maalesef şu anda yapabileceğim bir şey yok. Onları kurtarma olsun. Hani zaten kurtarma olmuyor da bir e, tören mi diyeyim artık. Öyle bir alan oluşmadığı için. Metal nasıl duruyor? Çok kötü duruyor. Ve bir taş zemin mi yapsam acaba bölgeyi? Aslında fena durmadı ama kötü yani şu an için. Çok mantıklı olmadı. Hmm, bilemedim. Şu anda bir kalsın bu ya. Şu anda sadece şöyle kalsın. Geri kalan kısmı da yeşil yapacağım. Ee, şu anda zihnimde oturtamadım açıkçası, ne yalan söyleyeyim. Hatta biraz daha e, ahşap kısımlardan çalabilirim diye düşünüyorum. Daha şurası kalmış. Ee, bilemiyorum ya şu an ne yapacağımı gerçekten. Ama çok fena durmuyor açıkçası ya. Hani hayvanat bahçemiz o kadar da kötü <laughs> durmuyor bence. Bakayım. Evet ya, fena değil. Şu yolu değiştirebilseydik daha tatlı duracaktı. Bence çekebileceğim krediden bahsediyorum. Nerenin suyu az? Şuranın suyu az. Özür dilerim ama siz çok hızlı ürüyorsunuz gerçekten. Ve beni çok üzüyorsunuz. Hmm. Şöyle default'a getireyim. İki tane şundan var. Ee, Peanut'ı göndereceğim. Bundan bir tane var. O zaman ee, D'yi gönderelim. Bundan iki tane, üç tane var. Kuja'yı gönderelim. Başka da göndereceğimiz var mı acaba? Şu an için yok diye düşünüyorum. Hala çok fazla sayısı var ki buranın. Ee, maalesef herhangi bir işlem yapamıyoruz şu anda. O kadar ilerlemediğimiz için. Böyle bakayım research'ten. Boya fabrikası falan yapabiliyoruz ama maalesef. Aa, şunu yapabiliyor muyuz? Ha, şu an kullanamıyoruz. Tamam. Bir an kullanabileceğimi düşündüm de neyse. Böyle biraz paket alayım. Ee, hayvan statüleri güzel olur, yakışır. Çikolata otomatı maalesef açtık artık. Ee, her ne kadar kullanmak istemesem de ee, su kulesi A açamıyoruz. on iki pu-, e, puan istiyor bizden. Maalesef on iki puanımız yok. Ee, Türkçe'ye nasıl geçtiği bilmiyorum ama, e, bildiğiniz üzere hani bazı bölgelerde hayvanları ve <laughs> çok iyi, bunlardan rastgele koyacağım bu arada şöyle. <laughs> Ee, burada değil miydi? Ha, şuradaydı, tamam. Ee, bazı bölgelerde, ee, ölüler yakılıyor. Onu açtık kısacası. Şöyle açtık. Şöyle manage diyeceğim. Ee, maalesef yapabileceğimiz bir şey yok artık bu saatten sonra. Ee, şey aradık. Ne derler? Cesetçi mi derler bilmiyorum. Paşa'ya da yapalım. Ee, Paşa'yı da maalesef göndereceğiz. Hala zenginleştirme istiyorlar da kardeşim çok hızlı ürüyorsunuz. Gerçekten çok hızlı ürüyorsunuz ya. Şu şeyden bir tane var. Chili ve Amigo'yu gönderiyorum. Matty ve Clancy'yi de gönderiyorum. Şöyle bir gönderelim. Çok fazla ya bunlar ürüyor. Hız, çok hızlı ürüyorlar gerçekten. Yılanlar da herkese aynı şekilde hızlı ürüyor. Bakar mısınız? Yılanların da bir kısmını bağışlayacağım. Şöyle fazlası, fazlası demek de güzel olmuyor ama yani çok fazlalar. Ee, nasıl yapalım? Şu kalsın ya da Hoover kalsın. Geri kalanını gönderelim. Kazlar da çok hızlı ürüyor. Allah'ım hepsi çok hızlı ürüyor buranın. Bakar mısınız? Bir tane daha vefat etti sanırım. Ha yok, çağırmıştım ben. Tamam. Böyle kaç dakika oldu? on sekiz dakika olmuş bile ya. Of. Çok bir gelişme yapamadık. Bakar mısınız şuraya? Sizin de bir kısmınızı gönderiyorum arkadaşlar. Artık mesela, e, Diamond, Jelly Bean, Cinnamon, Lily, Winter. Siz gidin arkadaşlar, artık sizi bağışladım. Yeter, çok fazla kalabalıksınız. Buraya bakalım. Burada daha keza çok fazlalar. Dempsey, Vegas, Cole, Pipsqueak. Siz de bir gidin arkadaşlar. Şuradaki yılan popülasyonumuz nasıl? Fena değil. Burası güzel. Tamam, daha mutlu bir şekilde ilerliyoruz şu anda. Ayrıca on iki oldu.
Ee, şuradan ben neyi açacaktım? Su kulesini açacaktım. Evet. Ee, doğal bir şekilde, sürdürülebilir bir şekilde artık su topluyoruz burada. Niye yapmadı? Heh, inşaatına başlasın. Artık e, satın aldığımız su miktarı da azalacak. Bu şekilde daha fazla şey yapacağız. Ve gördüğünüz üzere karbon emisyonumuz, emis, yani e, şöyle diyeyim, e, salınan karbon ve emilen karbon arasında çok fazla şey var. Mesela fark var. Çok fazla biz şu an e, karbon kurtarıyoruz diyelim. Bizim için çok önemli bir şey. Dünyamız ve geleceğimiz açısından. Ve bir tık hızlandıracağım. Burada da bayağı e, bir hafta boyunca enerji pozitif ol. Yani kendi enerjini kendin sağla diyor da zaten biz onu yapıyoruz. Değil mi? Evet, enerji pozitifiz şu anda. Aa yok, enerji pozitif değiliz. Ee, ürettiğimizden fazlasını harcıyoruz. O zaman daha fazla türbin inşa etmemiz gerekiyor. Şöyle yine çirkin bir görüntü oluşturacak ama maalesef enerji pozitif olmamız adına şöyle yapacağım. Görev diyor. Tamam, teşekkür ederim. Su kulesi inşa et. Teşekkür ederim. Falan filan bir şeyler bir şeyler diyor. Neyse efendim, bu bölüm biraz daha aslında hem araştırma olarak hem de ee, kurumlar adına biraz daha ilerlemiş olduk ve sağ tarafı biraz daha düzenlemiş olduk. Ee, izlediğiniz için teşekkür ederim. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın. Allah'a emanet.